Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden Bedwars'a karşınızdayız. Tam kadro toplandı. Egemen de var yanımızda. Hoş geldin Egemen.
Merhabalar, hoş bulduk.
Egemen videomuza da videolarımıza dahil olacak demiştik. Her zaman yanımızda. Sıkıntı yok.
Evet. Her zaman.
Maçımız da başlıyor.
Bir süre olamayacağım ama bakalım.
Arada bir gelir, o kadar da değil, değil mi Egemen?
Arada bir belki gelirim, bilmiyorum.
Ey Murat kardeş, sen ne yapıyorsun? Murat zaten bildiğimiz bir insan, görüyoruz yani.
Aynı ya. Bedi kapayacağım ben şimdi.
Her zaman şeyimizde var. Şimdi fırına hep birlikte giriyoruz mu yoksa ben tek girip pişlik mi yapayım? Şaka. Ben buraya kaslarımla değil arabamla gel.
Egemen ortaya git. <laughs> Ananı satayım.
Ne oldu?
Oğlum aşağıda durmuştum, internetten dolayı düştüm ya.
Şaka mı? Şaka mı?
O artık yaşlanıyor.
Vallahi yok, tam aşağıda.
Egemen o...
Oğlum yapıyordum ya.
Egemen al şunları yol yap. Al al al. Al al. Al.
Ver ver ver. Harbi yaşlandık ya.
Anladım.
Yaşlandık biraz ya.
Kırmızı ortaya yol çekiyor. Ben elmasa çektim, elmasları alıyorum.
Öbür elmasa da yol yapsana kanka.
Nice.
Öbür elmasa da yol yapsana.
Tamam. Ee, kırmızı end ile tahtayla kaplamış yatağını unutmayın.
Sıkıntı yok. A a a geldi, sarı geldi.
Sarı geliyor, sarı geliyor, sarı geliyor, sarı geliyor, sarı geliyor.
Kanka sarı bana vurdu, sarı bana vurdu, sarı bana vurdu.
Dur abi ya.
Ya.
Tamam beyler, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sakin olun.
En baştan kırdı ya la kanka.
Bize kimse rushlamıyor.
Nasıl sıkıntı yok oğlum, öldüm ben. Öldüm ben.
Öldün mü? Nasıl?
Biliyor musun ya? Ortadan şu an koşsan alırsın.
Oğlum gidip kırsana.
Öyle yapacağım.
Ortada boş Harun, git kır. Aa dur dur.
Ortaya mı kırsın? Kimi kırsın? Dur dur, adam var, adam var.
Bir kişi var Harun. Bir kişi var base'lerinde.
Bezle bir kişi var. Elmaslı kanka.
Harun kırarsın. Vurursun alırsın. Gir lan. Gir lan gir lan.
Hayır. O biri aşağı düştü, biri aşağı düştü.
Arkadaşı düştü arkadaşı düştü. Tamam zümrüt aldın zümrüt aldın. Tamam zümrüt aldın.
Zümrüt al, pearl alırsın kanka.
Harun.
Ya da yol alırsın.
Sıçtın öldün sen öldün.
Bir şey alırsın.
Bu saatten sonra öldün. Git şeyin çanağa çık çanağa yukarı çık. Çanağa çık çanağa. Lan çanağa çık.
What?
Ne? Nasıl yani?
Çanağa mı çıkayım? <laughs> Gel çıkayım al.
Çanağa çık.
Oğlum yatakları açık. Yatakları açık.
Yaptık. Abi sarı ile yeşil fightlasa ben sarının yatağını kıracağım beyler, rahat olun amına koyayım.
Yeşil ne yapıyor kanka?
Kanka sarının base'inde kim var? Bu mu var sadece?
Yeşil. Dur bekle bakayım. Sarının base'inde biri yolda.
Ananı. Dur yeşiller gidiyor. Tamam yeşiller gitsin. Yeşiller gidiyor kanka.
Sen de yeşillere git.
Yeşiller.
Sen de yeşillere git.
Tamam yeşil sarılar.
Koş yeşillere.
Lan sen de yeşillere dön. Yeşile dön yeşile.
Koş sen de yeşillere koş.
Aa zümrütleri al zümrütleri zümrütleri al ortadan.
Ya siktir et amına koyayım ya. Ne zümrüt mü kaldı?
Oğlum koş koş.
Koş yeşil boş koş yeşil
Tamam sarı.
Koş. Oğlum yeşil boş kanka.
boş koş yeşil boş koş. Koş koş yeşile koş lan koş koş.
Yeşil boş koş. Oğlum koş. Kanka koş. Yeşilde kimse yok.
Yeşilin de yatağı yok ki.
Oğlum yeşil şeyle kaplamış yatağını, entle kaplamış.
Oğlum yeşilin yatağı yok. Kırmışlar
Ay yeşilin
Ananı sikeyim.
yeşilin yatağı.
de yatağı yok. Harun sona kaldın.
Az siktir. Az siktir.
Ortada adam var.
<laughs> Ortada mı?
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çanağa çık, çanağa.
Yeşil var ortada. O sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
İkinci olacağım abi ben bu oyunda. <laughs> Ben bu oyunda ikinci olacağım. Bana gelemezsiniz.
Sana geliyorlar.
Harun geliyor valla geliyor at geliyor at. Shift'e bas, shift'e bas, shift'e bas, shift'e bas, shift'e bas, shift'e bas.
Geliyor, geliyor. Diğer tarafa, diğer tarafa, diğer tarafa. Koş, koş, koş.
Lan shift'e basardın atardın.
Lan neye shift'e basayım amına, anlamadım, ne diyorsun?
İsmini saklayıp at dedim adamı aşağı çıkarken. Vururdun düşerdi adam.
Salak, shift benim eğilme değil.
Ya ne yapıyorsan yap işte, bas bir şeye
Abi sıçtın işte sen.
Arkamda
ya.
Anlık olarak Harun sıçtı.
mı?
Arkanda tabii götünde var. Ağaca atla. Allah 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 Allah.
Kanka önüne gidecek.
Allah atla kayıya atla kayıya atla. <chuckles>
At, aşağı atla.
Dü- Düştün kanka adam düşürecek seni.
Adam geliyor. Adam.
Atlamazsan adam düşürecek. Düzgün bir yere atla yoksa hasar alacaksın.
Oğlum atla atla atla. Şu kayalar taşlar.
Kanka kayalığa atla. Kayalığa atla hasar alma. Yoksa adam gelecek.
Bıraktı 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 şu an bıraktı.
Bıraktı bıraktı. Git base'e git base'e git base'e saklan. Git base'e saklan. Git base'e saklan.
Koş. Beyza koş. Beyza koş. Kaç kaç.
Yeşiller var orada da amına koyayım.
Yeşil orada. <laughs>
Shift'e bas orada. Eğil eğil orada saklan. Eğil saklan orada. Eğil saklan.
İyi saklan. Kanka ben bakıyorum şu an.
Aa, sarıyı elediler kanka, ikinci oldu.
Şu an kimse gelmiyor. Kimse gelmiyor. Kimse gelmiyor. Geldi. Geldi. Geldi.
Bu ne amına koyayım?
<laughs>
<laughs>
Oğlum rushlasan alırdın ha.
Aldım.
Okla yok diye öldürdü.
Ölmedim oğlum, ölmedim.
Elma falan ye.
Ölmedim.
Shift'e bas. C T R L'ye bas. Bir şey yap.
Arkanda, arkanda, arkanda kapat, kapat.
Harun blocker bir şey yap. Yolu kapa bir şey yap.
Blok kapat, blok yolu kapat. Bir şey yap. Oğlum geldi kanka arkanda.
Geldi. Elma yemeye vaktin olsun. Elma yemeye vaktin olsun. Elma al elma ye.
Elmam yok.
Ya öyle bir yere açık bıraktı ki. <laughs>
Elmam yok. Ben iyi oynadığımı düşünüyorum bu arada.
Ya, yani zikzak değil, ortaya çekerken böyle şey yapıyorum.
Yanlış.
Yukarıya.
Gidilir oraya oğlum.
Oğlum ne yapmış? Ben oraya yirmi dört blokla gidiyorum.
Kanka her map farklı. Bu map'teki mesafe daha uzun.
Ya ben bu epe var ya, buraya giderim. altmış dört tane diyorum. altmış dört taneyle ben sur çekerim buraya.
Ben yukarı doğru.
Bir deneme diye. O yüzden diyorum.
Bede kimse gelmedi mi? Ben çok güzel kapatacağım şimdi bede.
Kırmızı bize gelmeye çalışıyor. Elmasa gelmeye çalışıyor yani.
Tamam, ben bede tahtayla şeyle kapattım, entle. Tamam, rahat olun abi. Tamam, rahat olmazsanız sikerim bir daha ikine, ikinizi de, tamam. Öyle video açık diye şey yapmıyorum ama.
Kanka gelsenize iki. İki kırmızı da burada.
Geri gel kanka, geri gel.
Adam zümrüt almasın diye bütün zümrütleri aldım. Öldürüyordu. Hepsini yere attım. Kimse de zümrüt yok şu anda.
Adamsın. Bak bedi nasıl kapattım gördün?
Yardım etsene, ikisi de bize geliyor. İkisi de bize geliyor.
Budur abi.
İkisi de bize geliyor kanka kırmızılar.
Geldim.
Gel buraya. Benim tarafıma gel.
Ben onlarla bir fightlayayım. Neyine güveniyorsun oğlum?
Geri kay.
Bloğum bitti mesela. İki blok attım. Onlara da bir attım.
Kanka şu, şu seti çekme gözünün yağını yiyeyim sen.
Tamam dedi. Tamam geri kaçlar beyler salın. Geri kaçlar beyler salın.
Bak. Murat hani sen middeydin kanka? Mid'e geçti ha.
Bir de yol yap dediniz bana.
Bir de geçtim.
Tamam.
Tamam git git kas git kas.
Oğlum yol yap demedim. Mid'e alan şey yapıyor zaten. Mid'de kalması lazım.
Murat git kas.
Mid'de kasılacağım da.
Ben ben yatağı güzel kapladım. Hiç kimse şu an yatağımızı kıramaz.
Tamam blok alacağım.
Bana sadece obsidian getirsen gene kaplarım.
Harun tamam benimle ortaya gelsene yeter o kadar.
Tamam.
Bir şey olursa döneriz birlikte.
Kanka birini birini öldürdüm. Arkamdan biri geliyor.
Gelelim mi yardıma yoksa gidiyorum ben.
Ah be yapamadım. Öldüm öldüm. Alacağım ama ben onu. Oğlum ben kırmızılar araştırıyorum kanka da elması yol.
Beyze sen döneceksen al bunları Harun.
Araştırma.
Harun. Zümrütler sende kalacaksa al.
Tamam ben dönüyorum.
Attım attım bunları da.
Bunları chest'e koyuyorum.
Ama on saniye bekle.
Kırarım kırarım o yüzden diyorum.
on saniye bekle. Alalım hepsini. on saniye bekle. on saniye bekle. on saniye bekle. Harun on saniye bekle.
Tamam.
Oğlum gelsene al bunları on saniyede. Ya yolu mu yapacaksın o sırada?
Kanka kırmaya gidiyorum. Kırmaya gidiyorum.
Kır. Al baba. Yolla.
Tamam döndüm. E, Murat gel.
Tamam sıkıntı yok.
Yok.
Mid'de yeşil girdi. Mid'de yeşil girdi. Kanka hepsinin bedi açık.
Sen şunları al. Şuraya altın at. Altın attım al sen onları. Ben bunları rahatlayacağım.
Harun iki tane daha lazım değil mi obsidian için?
Yeşil geldi. Beyler yeşil geldi.
Ee, burada geliyorlar kanka. Bize geldi bize geldi bize geldi oğlum. Bize geldi.
Oğlum yeşil geldi da. Gelin bir.
Kanka gelsenize be. Kırmaya çalışıyor.
Ananı satayım, kırmızı da geldi.
Kırmızı kırıyor. Kırmızı kırıyor. Kırmızı kırıyor.
Nasıl kırıyor? Kıramaz kıramaz. Nasıl kırıyor oğlum? Kıramaz ya. Kanka bu nasıl kapatmışsınız bedi?
Hepsi birden geldi kanka. Üçü de buraya geldi.
Kim kapattı bu bedi ya?
Harun.
Adam bir blok kırıyor bitiriyor kanka. Böyle bir şey mi var? Kırıyor.
Lan daha neyle kapayım amına koyayım?
Kapatsanıza o bedi.
Git bedi kapat.
Şeyle yün, yün döşe, yön döşe.
Yok yok şeyim yok.
Ha ne yönü moruk? Direkt şeyle kapat. En taşıya kapattım. Oğlum adam kırıyor kanka yapmayın.
Canı iki onun. Egemen sağdan dolaşsana. Şunu öldür. İki canı var.
Tamam. Önüme çıkacak.
Tamam öldü öldü öldü.
Şöyle.
Tamam öldü öldü. Bir şey geldi mi onun üzerine?
İki zümrüt lazım. İki zümrüt lazım. Hiçbir şey gelmedi. Her bokunu atmış şerefsiz.
Kanka gidin. Tepelerindeyim tepelerindeyim. Gelin kanka bir yardım.
Tamam ben geliyorum. Ama lose'layacağız bak, haberin olsun yani orayı.
Lose'lamayacağız gel. Ne lose'layacağız ya bir dur.
Tamam kanka. Tamam gel. Egemen'in oyun mantığı. Gel kanka geliyorum bek. Geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Kanka bilmiyorum. Ne? Kim vardı kanka bizim base'de?
Ben vardım adam görünmezlik içmiş. Görmedim. Bakıyordum yani adam iksir içmiş, iksir içmiş, iksir içmiş.
Gel yukarıya çık Keko, gel benim taktik, gel benim taktik, gel benim taktik.
Ha yemişim kanka yukarıyı da taktiğini de ya.
Gel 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 la gel la gel la gel la.
Adamda elmas set var. Her şey elmas olmuş.
He, yemişim elmasını da setini de kanka ya.
Ben bu iş, ben bunları yar etmem kanka, haberler olsun yani.
Ego neredesin?
Ben bu win'i yar etmem onları.
Gördün mü?
Ya yürü git ya.
Bir tanesi düştü.
Yok yok, elmas bile kasamadık.
Tamam işte kanka, elmasa biri gitsin. Ben elmas toplayamıyorum. Direkt zümrütü hızlıca toplayıp adamlara uğraşıyorum ben zaten.
Tamam.
Peki zümrütleri toplayıp direkt adama araştırma işi özellikle sen şey yaptın mı böyle şey mi? Özel bir taktiği mi?
Özellikle evet, özel taktiğim yani.
Yani zümrütleri direkt veriyorsun yani.
Hepimiz girelim kanka. Ben yol çekeceğim mi özellikle? Gir.
Ben gene taş koyacağım. Bana elma altın atın da taşlı etle kaplayayım orayı.
Altınla mı alınıyor kanka taşı?
Pardon, taş demişim, şey tahta.
Foreman git al. Hey Foreman.
Al şunu da kanka.
Atın bana elma, altınları atın. At at at. Tamam.
Daha denemem. Düz yol çekeceğim.
Harun yapıyorum lan.
Uğraşamam ya.
Tamam, yapan yapsın.
Nasıl yaptım ben de bilmiyorum ha. Ananı satayım. <laughs> Ananı satayım düştüm. En sonunda düştüm.
Oğlum ne oluyor? Ben niye düşüyorum?
Beyler ne oluyor amına koyayım? O kadar olur.
Ee, yardım kanka, öldüm. Öldüm kanka.
Yapacak bir şey yok. N T.
Öbür elmasın yolunu tamamlamamız lazım. Dur bloğum bitti.
Tamam ben yapıyorum. Ez diyor lan. Seni öldüren... Yo. Kim oğlum bu, ne haber amına koyayım?
Tamam döneceğiz hemen, döneceğiz hemen. At Harun adam geliyor. Ne olur ne olur ne olur.
Kırıyor oğlum. Adam kırıyor.
Kıramaz.
Kustum.
Bir dakika Murat, şu elemana bir atak bizim base'den.
Sen ya. Kanka hiç.
Egemen sen gitsene Murat'a.
Ya şunu da yapacağına. Şu yatağı kap.
Egemen gitsene şey. Ya ne kadar kat kaplayayım? Görürsün videoda amına koyayım.
Ya yemişim şimdi videosunu ya.
Allah Allah.
Öldüm lan, <laughs> öldüm lan. Adamlar geliyor. Taarruz yiyorum. on dört elmas var üstümde.
Dur oğlum, neredesin ya?
Taş koydum, end koydum, daha ne koyayım amına koyayım.
Neredesin? Dur. Gel.
Soldaki elmastayım. Oğlum gelip blok atacaksınız. Droplayın yeter. Droplayın yeter.
Tamam droplayacağım, sakin ol, bekle.
Yeşil de geldi amına koyayım bizim base'e.
Harun sen onu oyala.
Sen gelsen şu an var ya çok iyiydik ya. Al Murat, hepsini attım sana.
Bu sana ez yazan naber mi?
Harun, kanka hepsi yere düştü. Hepsi yere düştü. Hepsi yere düştü. Hepsi yere düştü.
Al, naberi öldürdüm, ez yazdım, aldım intikamını Egemen.
Al kanka.
Team ben böyle oyunu.
Ben kal. Bir şey istedikleri zaman mesela altın at derse ikiye bas, üçe bas ya da bunda değiştir öyle.
Oğlum kimse gelmiyor ya.
Kan iksir içti mavi ya galiba.
Kimse gelmiyor.
Bir anda kayboldu amına koyayım.
Yok.
Aynen iksir içti, geldi.
Ben kimse görmüyorum.
Geldi geldi geldi. Geldi Ego geldi. Şey Murat vursana etrafa. Burada bir yerde orospu çocuğu.
Düşürdü. <laughs> Yumrukla düşürdü. Geçmiş olsun, kırdı herhalde.
O nasıl bir makro var, nasıl bir yol yapıyor, nasıl bir yol yapıyor anlatamam sana.
Her adam sana.
Golem yapak golem.
Yap yap golem yap. Onu iyi fark ettim vallahi, görünmezlik işini var ya, fark etmeseydim.
Tuzak alıyorum kanka ben.
Al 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 al. Heh.
yüz yirmi de kırdı kırdı. Karnın kırıyor. Gelsene, arkadaşları geldi.
Geldim. Ama kırdı evet. Yok kıramadı.
Biri bedin içinde, biri bedin içinde, bedin içinde bir tanesi. Bir tanesi bedin içinde kırdılar.
Attı aşağı.
Aa, ananızı satayım ya. Yapacak bir şey yok.
Gir oğlum, mal mal yapma. Gir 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 gir, yaşam asıl yaşam asıl gir. Gene beni ben kaplarım ya, sıkıntı yok. Bu sefer e
Yol yap. Egemen'in kardeşi. Git ortaya mide yol yap.
oynamayı biliyor mu bari? Onun cevabını ver lan. Allah Allah oğlum, hiç iletişim kuramıyorum sana.
Kafa sallıyor biliyormuş.
Ha tamam. Ya, oynamayı biliyorsa bu çocuk yapar ya. Profesyonel bu çocuk.
Aynen oraya yol yap aynen. Yavaş yavaş git ortaya. Düştü mü o? Yok.
Yok oğlum, Egemen gibi düşer mi? Ananı sik düştü.
<laughs>
Sıkıntı yok, sıkıntı yok gel.
Ya eğilmemişim ya.
Ah konuştu lan sonunda, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun kanka?
Geçen gün kimi trollemiştik
Oğlum
Beni
kime?
abimle?
trollemişsiniz beni. Mavi çekti bize yol. God Bridge yapıyor. E, Murat. God Bridge yaparak geliyor. Murat geldi. Üç kişi geldiler. Be- Beyler ananı kırmızılar taşladı. Ben kaçıyorum ki. Ben kaçarım abi, yapacak bir şey yok. Himmet yapıyorlar gene, yapacak bir şey yok.
Kaç kaç. Değil mi?
Hoşlar.
O golem iş yapıyor, golem iş yapıyor, golem iş yapıyor.
Helal lan golem. Yat la aşağı hoş.
Biri kırıyor, biri kırıyor, kırıyor, kırıyor.
Hayır. Aa kırıyormuş harbiden. Kanka tepede var bir tane ya. Hiçbir şey, yünüm münüm hiçbir şey bokum da yok amına.
Harbi golem al, bir tane daha golem al.
<laughs> Yok o kadar param yok.
Adam direkt atlıyor.
Oo.
Bizim çatının üstünde iki kişi var.
Kırmızı da geliyor kanka. Kırmızı var bak arkanda.
Çatının üstünde iki kişi var.
Kırmızı geldi. Attım aşağı. Tamam. Mavileri biliyoruz, kırmızı. Abi niye teammate yapıyorlar ya?
Doğul doğul.
Geldim. Öldü bir tanesi. Bir tanesi öldü. Bir tanesi içeride.
Göremiyorum ki adam.
Gel gel.
Yat la aşağı.
Adam doğma yerinde.
Öldü öldü. Arkanda arkanda kanka, öldürdün mü?
Ölmedi ölmedi ölmedi.
Kanka arkanda. Aa, ne oldu? Öldü mü o? Öldürdün mü?
Hayır hayır.
Murat.
Ne?
Neredesin sen şu an?
Dur. Siz duyuyorsunuz mu beni?
Kanka middeyim, yol yap acil bana. Obsidyen alacağım.
Siz duyuyorsunuz mu beni?
Bana acil gel, bana acil gel.
Duyuyoruz.
Harun bana acil gel.
Duyuyoruz.
Ha, tamam. Ben veriyorum kanka, o oynuyor.
Harun acil gel.
Tam ortaya yol çekiyorum.
Tamam.
Neyi veriyorsun?
Tamam.
Çek. Çek. Çek acil çek. Arkamda adam var. Çek. Çek. Çek.
Atla atla atla.
Adam üstümüzde. Adam üstümüzde. Chest'e koymam lazım bunu.
Geldi. Geldi. Dol. Yaşamasın.
Chest'e koydum. Chest'e koydum. sekiz tane zümrüt var Harun. Müsait olduğunda bedi kıracağız.
Kanka şu elemanı ben bir arkalayayım, dur bir dakika, çatıya çıkacağım, arkalayacağım.
Açın. Obsidyen kaplayacağım. Bedi kır. Bedi kır. Bedi kır. Obsidyen kaplayacağım.
Bekle.
Bedi kır. Kır kır.
Tamam gel.
Ya,
Bekle ben kırayım. Kapla kapla kapla, çabuk kapla.
Ben bakıyorum adamlar geliyor mu diye.
Ananı buna şey almadım valla, böyle kıracağım.
Şu an görünürde hiç kimse yok.
Tamam.
yani yandan kır. Oraya bitti. Oraya bitti. Yandan kır. Şuradan kır.
Tamam, seksen kıramazlar benim şeyi. Tamam buralar güzel.
Abartma oğlum. Şuraları kıracağım.
Makro botları diyor.
Ucunu kıracağım bir de. Öbür bedin ucunu kır. Şuradan kır. Şu tahtanın üstünden kır dümdüz. Tamam kapat şimdi. End taşı ent taşı. Tahta mahta kapat.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor kanki.
Tamam ya, biz, biz winledik böyle.
Heh, şimdi bir rahat nefes alalım. Öbür elmasa yol yap Harun. Öbür elmasa yol yap. Kasılalım.
Var zaten öbür elmasa yol.
Ben, ben buraya ne ala geldim?
Öbür elmasa yol var Murat. Ha şurayı mı diyorsun? Dur yapayım la.
Evet.
Kırmızıyla biz kaldık kanka, kırmızılar noob.
Blok vereyim gel. Ben mid'e gidiyorum.
Ölürsün. Geliyor.
Gelmez.
Oğlum şey geldi, alev topu geldi.
Tamam mid'den attı mid'den. Benim önümde benim önümde benim önümde.
Aldığını söyle bana. Ah, neyse. Geliyor, geliyor, geldi, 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 geldi.
Gelemez oğlum ya. Gelemez.
Geldi.
Tam gelsin kıracağım ki.
Geldi. Kıramaz kanka zaten şey yok.
Hı, obsidyen. <laughs> Gel la korkak. Of köpek herif ya.
Gel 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 gel. Ananı satayım Murat, niye öyle bir şey yaptı? Ananı kaç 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 geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Bloğum yoktu olsa yapardım. Ya gelsinler ne kaçacağız oğlum obsidyen var ya.
Geliyorlar. Öldü.
Oğlum markete gidince.
Bizim çocuğu aldılar. Yetiştik ama yetiştik. Yat aşağı. Gel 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 gel.
Kanka şey ya bedi kırın ya bed boş.
Bad boy, bad boy. Aman aman aman. Murat girme girme, o bize gelsin. Siktir et amına koyayım.
Oğlum o nasıl bir god bir iş amına?
Ne oldu Zıngistan? Öyle öyle düşürürüm adamı.
Yat aşağı, yat yat yat.
Öyle düşürürüm. Makroya bak, dokundurtmuyor kendini.
Ne?
<laughs> Herife bak.
Dokundurttu oğlum, ben bayağı öldürdüm mü? Tamam çok iyi.
Öldü. Bu böyle devam eder o zaman kanka. Obsidyen var bette.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Harbiden obsidian var.
Kanka golem molem ne varsa koyun. <laughs> Golem koyun golem. Golem koyalım golem. Dur.
Biz kötü biz şey yapmamız lazım.
Harun demirleri chest'e atın, golem alacağız. Demirleri chest'e atın, golem alacağız.
Oğlum bir dakika biraz blok alayım.
Bak tahta alın. Bedin üstünü kapatsana.
Gerek yok oğlum ya. Var mıdır harbiden?
Atladı.
Geldim.
Dur bedin üstünü şöyle bir kapayak tahtayla da.
Ananı satayım. Gene bunlar üstlere çıkmaya başladılar ya. Atladı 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 atladı. Kırıyor kırıyor kırıyor. Kendini kapattı.
Kıramaz.
Elmasla bir şey alınıyor mu?
Anlıyor. Tamam üste doğru çıktı kanka. Bedi kapat kıramadı, üste doğru çıktı.
Şu an şu an dokuz tane elmas var.
Gir o karambole gir gir gir.
dokuz tane elmas var. Kime vereyim?
Koy chest'e koy.
Chest'e koy. Normal chest'e koy ama. Sandığa koy.
Geldim geldim.
Obsidyen var beyinsiz.
Kırıyor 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 beyler. Golem vur artık şuna. Tamam bu da öldü. Çok güzel. Nice.
Harun fırına girelim ya.
Kanka bana kaç tane? Ya abi o kadar elmaslı adamları öldürdük. beş tane elmas veriyor ya.
Bekliyorum.
Gir. Geldi değil mi sana?
Geldi.
Yok orada bir şey yok. Murat dikkat et ha.
Golem orada salak gibi durmasın da.
Tamam gördüm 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 gördüm. Eleman şeye basıyormuş. Şeye gitti.
Görünmez görünmez kırıyorlar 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 kırıyorlar.
Geldim.
İyi ki tuzağı almışım. İyi ki can havuzunu almışım.
Nerede? Kaçtılar mı?
Aa, bilmiyorum kaçmalar, kırıyor oğlum, takır takır kırıyordur. Ne oluyor oğlum, bu ne bu ne bu ne bu ne? Bak bak. Ne attılar bunlar? Harun ne fırlatıyor bu böyle?
Burada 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 burada.
Kırma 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 kırma. Harun on bir canı var. Kırıyor kırıyor kırıyor. Düşürdüm.
Adamsın.
Kapat kanka beni, tekrar kapat. Tekrar yap beni. <laughs> Bütün zümrütleri boşa gitti. Yapın oğlum bir şeyler. Kanka sen oradan ortaya dolanabilirsen ortaya dolansana.
Ben mi?
Egemen'in kardeşi.
Tepede yukarıda.
Harun bir bak bir bak bir bak sen.
Yukarıda. Tamam ben nerede olduğunu öğren buldum, bekle.
Dinlemekteyim.
Görünmezlik işte. Burada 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 bir tanesi burada. Geri kaçtım, Allah'tan beni düşüremedi oç.
Tamam o adam da düştü. Tamam ben. Bedi kapattım. Tamam. Tamam.
Bir tanesini attım aşağı.
Sağ ol, görüşürüz.
Tam bir tanesini aşağı attım. Bir tanesi hala tepemizde.
İksir içti, iksir içti, iksir içti bak. Bir tanesi iksir içiyor.
Ya hayır ya.
Bombardıman yok, tuzak yok. Kapattı kendini, kırıyor, geçmiş olsun.
Hayır.
Kırdı kanka, kırdı.
Adam vuracak beni.
Şerefsizler ya. Böyle olacağı belliydi. Tamam bir tanesi düştü.
Hayır ya. Öf. Bir şey diyeceğim.
Harun yardım et.
Geldim. Geldim geldim geldim. Gel.
Bizim yatak kırıldı yani. Ben şu an boşta kaldım. Yeniden doğamıyorum.
Bekle.
Söyledim.
Arkamızdan geliyor biri.
Geldim. Döndüm. Kan can havuzuna girsene, canım az olsun benim. Gelsene.
Kanka dört dakika dayanırsak herkes eşit olacak. dört dakika dayanmamız lazım Harun.
Tamam bende sıkıntı yok oğlum.
Blok al kaçıyoruz. Blok al kaçıyoruz. Blok al kaçıyoruz. Koru. Blok al kaçıyoruz.
Tamam ben aldım blok. Nereye kaçalım? Ortaya mı, sağa mı, sola mı?
Yukarı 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 yukarı.
Çanağa mı? Şey mi? Tamam.
Bizim yukarı, bizim yukarı.
Şu an size doğru bakıyor.
İstediğini yapsın. Harun okla onları.
Aşağı attım, aşağı attım, aşağı
Tamam.
Çıkanı okla, çıkanı okla, çıkanı okla.
attım.
Golemler düşüyordu neredeyse, haberiniz olsun çok.
Aşağı attım. Aşağı attım Ege, Mur- Murat. Murat neredesin? Murat neredesin? Kim bilir kimlerlesin? Zınk.
Şu an onların alanında hiç kimse yok.
Geldi. Ender Pearl attı. Murat hemen altımızda. Hemen altımızda taş şey var.
Onların alanında hiç kimse yok. Bence hemen gelin.
Kanka üç dakika beklememiz lazım bizim şu an.
Murat geldi. Buraya ama girerse güzel P V P döner.
Harun gel.
Okluyorum. Okluyorum, geri kaç.
Aa silah gitti, silah gitti. Düştü düştü.
Bir şey diyeceğim.
Okum kalmadı. Düştü. Ölme ölme lütfen, ölmediğini söyle.
Yaşıyorum yaşıyorum.
Aynı yerde misin? Adamsın.
Aynı yerdeyim kanka, üç dakika kaldı.
Okum bitti.
üç dakika kaldı.
Okum bitti. Okum bitti Murat.
Adamların
Gopluyor gelecek, Gopluyor gelecek, Gopluyor gelecek.
Tamam gelsin, geleceği varsa göreceği de var kardeş. Gel lan.
bir şey diyeceğim. Bir tanesinin elinde bir dakika.
Mal oğlum bunlar. Vallahi mal ya. Biz bunlar el kaybetmeyek Allah için ya. Hadi. İki dakika kaldı. Murat geldi. Ölme. Geri kaç. Gir. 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 Ayak. Attım aşağı.
Bunları zıngıdı zıngıdı yapacak. Bu kadar öyle elmas kılıçlı olmuyor bu işler, tamam mı? iki dakika on yedi saniye. Pusup gelebilirler. Her yerimize dikkat et. Harun beni kapatma.
Şu an herkes aşağıda. Şu an herkes aşağıda.
Kaçış için bak şuralara yol yapıyorum Harun. Blok yok bende.
Bir tanesi gelmeye çalışıyor.
Blok ver. Bloğum bitti. Bloğum bitti.
Bir tanesi gelmeye çalışıyor.
Yarısını ver. Harun yarısını ver.
Tamam.
Tamam sıkıntı yok.
Bir tanesi geliyor, haberiniz olsun.
Arkadan mı geliyor? Info ver bize.
Sağ taraftan geliyor.
Nereden geldiğini falan da söyle.
Buradan mı? Benim buradan mı?
Tamam sağ.
Bak, evet o taraftan ama onun
Şuradan şuradan.
Gördük, gördüm.
kenarı.
Gördüm, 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 gördüm. Murat girelim mi? Gir amına koyayım.
Gir gir. Orospu çocuğu gir. Tamam öbürleri dolanmasın. At onu gel, at onu gel, at onu gel.
Ya Ender Pearl attı ya. Ender Pearl'la kurtul kurtuldu şerefsizin oğlu. Ama bu kurtaramayacak.
Ya şuna bak, neredeyse golemi ölecek.
Harun kaç.
Düş artık. Oh be.
Save'le kendini, save'le, save'le. Altın elmam yok bu arada, fazladan varsa alırım.
Bitti.
Tamam.
Bitti şu an bitti. Yedim ve bitti.
Tamam fullleyeceğiz, canımız da fullenecek. Bekle bir dakika yirmi saniye.
Bir şey diyeceğim. Şu an şu an bir tanesi gelmeye çalışıyor. Önden bizim bizim yatağın olduğu yerden gelmeye çalışıyor.
Nereden? Gördüm, gördüm. Harun okum var sık, okum var sık şurada.
Yok yok.
Hayır, orada iki tane var.
Bitti.
Orada iki tane var. Alttan gelmeye çalışan bir tane daha var.
Erkekseniz bekleyin lan.
Bir dakika elli dokuz saniye.
Hiç rushlayamam. Arkamızdan çıkan olabilir, ben arkaya bakıyorum Harun. Uyar beni, paso uyar.
Tamam.
Önünüzde, önünüzde.
Evet geldiler, yaklaştılar kanka, geliyorlar, sağdan soldan bir tanesi geliyor. Bir tane
Gir gir gir, birine gir, birine gir, birine gir. Harun bana gir, bana gir. Benim olduğuma gir.
geliyor. Arkanda var bir tane, sen seni kurtarmaya çalışıyorum şu an.
Bir tanesi düşecek. Net. Ölmedi, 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 ölmedi.
Murat öldün mü?
Hayır.
Murat arkandayım ha.
Bir tane daha geldi. Bir dakika, doğru, o bizim yere.
Keşke girmeseydin ya. Keşke girmeseydin.
Ah be.
Çık kanka yeter, ben çok sinirlendim.